Ne Nasıl bitte?
Kanesi.
Ne bila me nekişte. Ne ne hemî derûber.
La belen kete.
Gidelim.
Bas نخوری که
Çıkaralım.
Her qaymış li piriya.
Kasını şeker. Bir tane sağlam.
Lahî em mecbûr in em têne lêre. Rêka me gelek dûr e. Me bi xwe jî dît hûn gel me bîn. Ema gelek xweş e. Yanî gelek rixêtê xweşî jî hene. Yanî em hez kem zozanê me ne. La xel ney neçerînî. Yanî em bên çerînin. Pazê me lê rehet e. Namirît lê çilî nayê avê tazî ne. Kaniyê wê xweş in. Bereketa wê heye. Yanî em zehf rûne digirin. Em panîrê digirin. Em hemû çêştan ser derbas dikin. Wesanê. Em mal da tên gelek belkî insana sıkıntıyê dihebin. Ama em têne lêre sıkıntı namînin. Em gelekî rabin rînên çawa dixwin, nan dixwin. Ondan sonra çi bide bêjim. Yani dertlerimizi paylaşıyoruz bazen oluyor. Sıkıntılarımız oluyor, paylaşıyoruz, şükürler olsun. Yani gelekî xweş e. Em panîr çêdikin, em panîrê çirkî çêdikin, em panîrê dî çêdikin, panîrê gezdanê çêdikin. Yani em tiştî gelek cindî pê panîrê çêdikin. Şükür yani em zistana piçkî xwe pê derbas dikin. Maaşê me ew e, şûla me ew e. Ya mecbûr jiyana xwe dê bikin. Yani tiştê lewa jî bîhna me jî newê mal da. <laughs> Ke eke pazê me hebîtin. Paz nebît em neşê mal darînîn. Em hûre bîne. Tax kiribîn mextekî ama şükür carî te dest ser ra kirin niha xweş e yanî.
Ya şimdi şöyle, yaylaya çıkma sebebimiz koyunlar hasta olmasın diye. Köyde mesela hava çok sıcak oluyor. Mecburen Meydanbelek yaylasına çıkmamız gerekiyor. Ya soğuk olduğu için, serin olduğu için hayvanlar daha az hastalanıyor. O yüzden dolayı sabah saat 9 gibi traktörle berivanlarımızı topluyoruz. Yaklaşık 11 civarı biz buraya varıyoruz. Yemek, ekmek burada yiyoruz. Saat 4, 4.30'a kadar burada vakit geçiriyoruz. Koyunlarımızı sağıyoruz. Sütlerimizi burada kutular dolduktan sonra traktörümüze yükleyip tekrar köye doğru gidiyoruz. Orada peynir, süt, yoğurt için tekrar kaldırıyoruz onları.
Yani bu
Geçim kaynağımız, evet. Hayvancılıkla uğraşıyoruz ve burada bir sürü aile geçim kaynağıyla, geçimini hayvancılıkla sağlıyor. Ya vallahi yorucu tarafı çok var ama güzel bir yanı da var. Hayvanlarla ilgileniyorsunuz. En doğalı, tertemiz bir ortama geliyorsunuz, doğaya. Ya bütün vaktimizi burada geçiriyoruz. Bir akşamdan akşama eve gidiyoruz zaten. Güzellik tarafı şöyle, mesela arkadaşlarla toplandığımız zaman burada çok güzel vakit geçiriyoruz. Ha zorlukları şöyle, yolumuz çok endebeli, geldiğinizde gördünüz zaten. Çok taşlı zaten. Onun zorluğu çok aşırı toz geliyor mesela. Onun da bayağı yorucu tarafı var. Sarsıntılı bir yol geçiriyoruz ama gene de güzel tarafları da var. Burada koyun sağarken mesela çok neşeli bir vakit geçirebiliyoruz burada. Eğlenceli vakit, hem halaydır hem arkadaş ortamıyla sohbettir. Çok güzel geçiyor.
Dayı gari de haytan namoy. Em bê te hatine meydanê. Haydo. Vali bak. Aynı vakit.